Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Burak Özçivit'in yepyeni görüntüleri geldi arkadaşlar. Burak Özçivit'in yeni görüntülerini sizler için bir araya getirdim. Umarım hazırladığım bu videomu da beğenirsiniz. Bildiğiniz gibi Burak Özçivit Çeçenistan'a gitmişti ve orada onu çok güzel karşıladılar. Çeçenistan'ın başkanı onun için güzel karşılama yapmış ve gerçekten de Burak Özçivit'e olan sevgilerini ve saygılarını göstermişlerdi. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.